Evet de, değerli kanal izleyicileri. Pars'ı çekiyoruz ama tabi. Gel tavuklar da gel buraya. Gelin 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 hadi gelin hadi gelin. Evet, tavuklar da sayı olarak çok değiller ama kışı atlattık sayılır. Ee, tilki ondan sonra soğuk, hepsinin sonucunda bir yirmi beş tavuğumuz var herhalde, değil mi?
On tane öldü.
Evet. Bir yirmi beş tavuk var. Şu gördüğünüz e, kaba sakal e, damızlık horozumuz şu anda yaş olarak en büyük o. Sonra burada beyaz horozumuz var. Bu da horoz. Evet. Bu en yakışıklımız da bu tabii ki. Görüyorsunuz. Ee, hem paçalı hem kuyruklu hem ibikli güzel bir horoz. Tavukların durumu bu şekilde. Kışı kışı atlattıktan sonra inşallah havalar da güzelleşir. Tabi burada tavukların bekçisi de var. Tavukların başında bekliyor. Tavukların kümesi burası. Ee, Pars'ın yuvası burası. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar girişi buradan yapıyorlar. Gel. Evet. Kümesin ana kapısı, ana kapısı karşıda. Şu anda orası. Evet. Pars başlarında bekliyor. Pars gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel yanıma gel gel. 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 Evet, görüyorsunuz Pars'ı. Pars'ın da işi zor. Ee, evet, tavukların en güzel tarafı şimdi şöyle gösterelim. Ee, taze yumurta, günlük yumurtalarımız böyle günlük bir tane iki tane çıkıyor. Ee, Pars da koklamak istiyor. Hayır Pars. Hayır. Pars kokluyor tabii. Her hayvan gibi, her köpek gibi onun yiyecek olduğunu biliyor. Yemek istiyor ama onlar ee, bizim üç tane de olsa iki tane olsa günlük böyle yumurtalarımız çıkıyor. Kış aylarında hava soğuk olduğu için tavukların yumurtlama e, yetisi, özelliği azalıyor. O yüzden e, kışın biz onlara bakıyoruz. Yazın onlar bizim yumurtamızı düzenli olarak veriyorlar. Evet, gelin bakalım. Gel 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 hadi gel. Evet, bizim tavuklar böyle çağırınca geliyorlar. Ee, Gel cü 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 gelin hadi gelin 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 hadi gel. Evet, gördüğünüz gibi kanal izleyicileri, tavuklarımız özellikle bakın bunlar e, et tavuklarımız çok iriler. Bunlar şu anda e, belki de iki buçuk üç kilo var. E, tavukların doyma hissi yok maalesef. Sürekli yiyorlar. Şimdi görüyorsunuz. Kardeşim yemleyecek onları. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi. İleriye doğru saç. Eren şu tarafa doğru. Heh. Evet. Akşam yemeği bu. Bundan sonra şimdi birazdan hava kararmasıyla birlikte içeriye tüneyecekler. Soğuk. Evet. Pars bir şeyi havlıyor ama neye havladığını anlayamadık. Pars burada. Pro'da.
Çok karanlık. Kurt mu geldi?
Burada Pars e, orada havlıyor ama burada Pro. Pro gel oğlum. Pro dün gece operasyona maruz kalmış. Galiba Pro'yu bir dört beş köpek boğmuş. Gel oğlum. Gel. Pro biraz sıkıntılı. Bacağı, sağ bacağında hasar var. Akşam ne oldu belli olmuyor ama muhtemel kuvvetle kurt olabilir. Keçilere gelmiş. İki köpek bunlar. Keçileri bekleyen. E, boğuşmuşlar. Bayağı e, Pro'da yaralar var. Gel Pro, gel buraya gel oğlum. Gel hadi gel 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 gel. Al, gel gel. Al. Gel. Evet, köyün durumu bu şekilde. Soğuk ama e, güzel. Seviyoruz. Kış yazın tabii ki daha güzel. İlkbaharda daha güzel ama kışın da ayrı bir güzelliği var. Değil mi Pro? Değil mi oğlum? Pro. Ne oldu sen? Hasta mısın oğlum? Evet. Hepinize iyi günler diyorum. Tabi burada bir tane de ayrıyetten bir ziyaretçimiz var. Aslında bakın burada yatıyor. Onu da göstereyim. Bu da ee, farklı bir köpek. Bizim değil ama dışarıdan geldi. Burada ufak tefek bir şeyler atıyoruz. Burada şimdilik buralarda besleniyor. Yazık, insanlar böyle besleyip atıyorlar. Ee, aç bitap bir şekilde hayvanlar geziyor buralarda. Dediğim gibi yazın ayrı güzel, kışın ayrı güzel köyümüz. Badem ağacımız görüyorsunuz böyle e, ufak ufak şey olmuş. E, sanki açacak gibi domurmuş.
Burada e, erik ağacımız var. O da fena değil. Bu sene muhtemel kuvvetle meyve verecek. Evet. Tavukların durumu bu. Hala yiyorlar. Hala karın doyurma peşindeler. Hepinize iyi günler diyorum. Değerli kanal izleyicileri, arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda, yeni bir videoda buluşmak üzere. Teşekkür ederim hepinize.